AK Parti Nevşehir İl Başkanı Ali Kemikkıran'ın annesi Güler Kemikkıran son yolculuğuna uğurlandı. AK Parti Nevşehir İl Başkanı Ali Kemikkıran'ın annesi Güler Kemikkıran bugün öğle namazına mütakiben Kurşunlu Cami'de kılınan cenaze namazı sonrası toprağa verildi. Kurşunlu Cami'de kılınan cenaze namazına Nevşehir Valisi Ali Fidan, AK Parti Nevşehir Milletvekilleri Süleyman Özgün ve Emre Çalışkan, Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran, Nevşehir Cumhuriyet Başsavcısı İsmet Çınar, Jandarma Alay Komutanı Bahittin Murat Yakın, Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk, Tatlarin Belediye Başkanı Ercan Selvi, Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı, Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı, siyasiler, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, kurum müdür ve amirleri, merhumun ailesi, sevenlerinin yanı sıra birçok sayıda vatandaş katılım sağladı. Kılınan cenaze namazı sonrası merhume Güler Kemikkıran'ın cenazesi Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Bizler de Anadolu R T V olarak merhumeye Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Lillahi Teala. Fatiha.
Yavaş yavaş yavaş.
Abi indir aşağıya. İt abi. Abi.